Alo? Yüksel hocam. Neydi okulun adı? Ya kafam karıştı. Her gün başka bir yere gidiyoruz. Ben de anlamadım ki. Tacirler, tac... Heh, tamam. Oradayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün Tacirler Eğitim Vakfı İlkokulu'ndayız. Eğlenceli drama programıyla yine çok güzel bir gün geçireceğiz. Bu ikinci gelişimiz. Benim biraz kafam karıştı. Bulana kadar biraz zorlandım ama sonunda buldum. Şimdi sizleri muhteşem bir eğlenceye davet ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı paylaşmayı da unutmayın. Hadi bakalım, eğlenceye bekliyoruz.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sen ne yapıyorsun hala ya? Bitti o, bitti.
Bitti mi?
Kalp bitti artık. Kalbi yaptık, oldu bitti o. Şimdi arkadaşlar oyunumuz farklı farklı etaplardan, bölümlerden oluşuyor. Her etapta sizlerden birkaç kişiyi sahneye alıyoruz ve beraber oynuyoruz. Şimdi ilk bölümümüzde bizimle oynamak isteyenler şöyle küçük parmak gel.
Küçük parmak mı?
Yani şöyle hani bu, bu, bu küçük parmak, bu şeyde. Başka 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 başka. Buluyorum, buluyorum. Sen Arda Turan gibi sevinen, pardon ee, Arda Güler gibi, evet sen. Böyle yaptın ya. Bir kişi daha. Bir kişi daha alacağız. Kim olsun, kim olsun, kim olsun, kim... Gel sen gel. Evet, üçünüzü sandalyenin arkasına alalım.
Geç sandalye. Sandalyenin arkası.
Arkasına. Şimdi arkadaşlar, bu bölümümüz bu duygu oyunu. İlk sandalyemizin duygusu mutluluk, ikincinin hüzün, üçüncünün ise öfke. Biz katılımcı arkadaşlarımıza birer cümle vereceğiz ve bu cümleler anlamlı olmayacak. Bunlar saçma bir cümle, yani bir anlamı olmayan bir cümle olacak. Ve o cümleyi buraya oturduklarında mutlu, burada hüzünlü, burada öfkeli bir şekilde söyleyecek. İlk olarak Halilcan abimiz oyunun bize nasıl oynandığını gösterecek ve ilk onunla oynayacağız. Sonra da diğer arkadaşlarımızla. Ama bu arada hatırlatmamızı unutmayalım. Arkadaşlar akşam eve gittiğimizde YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdikten sonra TOS TOS Çocuk yazıyorsunuz sadece. Yazdıktan sonra kanalı görüyorsunuz. Aa, ne kadar güzel kanalmış. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakıyorsunuz içinde videolar var. Bu videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmuyorsunuz. Sizinle burada yaptığımız çekimin görüntüleri de yaklaşık bir ay sonra yüklenmeye başlayacak. Onlar da geldiğinde mutlaka altına yorumlarınızı, hangi sınıftan olduğunuzu, oyuna katılıp katılmadığınızı belirtirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi gel bakalım Alican.
Nereye?
Buraya.
Otur şimdi sen buraya.
Hangisine?
Şuna. Şimdi saçma bir cümle istiyorum sizden. Küçük parmak kaldırıp. Evet. Cümlesi hazır olan parmak kaldırsın. Cümlesi hazır olan, evet.
Mars'tan döner getir.
Mars'tan döner getir. Yok, döner döner olmasın arkadaşlar. Dönere doyduk geçen seansta.
Top havaya uçtu.
Top havaya uçtu. Güzel. Evet. Mars'ta top oynadık. Tamam, olur. Olur. Uzaylı arkadaşlarla Mars'ta top oynadık. Halilcan. Cümlem bu. Sana da yabancı bir şey değil. Sen yani uzaylılarla top oynayabilecek potansiyelde birisin. Baktığımda. Evet evet var sende de biraz. Burada mutlu, burada hüzünlü, burada da öfkeli. Hadi bakalım sahne senin.
Neydi?
Mutlu.
Yok, cümle neydi?
Uzaylı arkadaşlarla Mars'ta top oynadık.
Uzaylı arkadaşlarla Mars'ta top oynadık.
Ama mutlu söyle, böyle olmaz. Kahkaha at biraz, gül.
Ha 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 ha.
Böyle olur mu ya? Gerçek kahkaha.
Gerçek kahkaha.
Evet.
Ha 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 ha. Bu nasıl? Böyle nasıl?
Bu da çok gerçekçi değil. Daha böyle coşkuyla, coşkuyla kahkaha.
Ha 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 ha.
Oldu tamam. Şimdi söyle cümleni.
Uzaylılarla toplu Mars oynadık. Yok.
Toplu Mars ne ya?
Pardon. Uzaylılarla Mars'ta top oynadık.
Gol attın mı?
Gol attın mı?
San- sana soruyorum.
Ben sana soruyorum.
Ben sana soruyorum ya.
Ha, bana mı soruyorsun?
Ya tamam, geç yan tarafa, tamam ya. Şimdi bu duygusal sandalyeye burada bir müziğe ihtiyacımız var. Hep birlikte müzik yapacağız. Müziği öğrendikten sonra da ben size seyirci müzik dediğimde bu müziği sizden istemiş olacağım. Müzik şu. Hadi bakalım deniyoruz. Buyurun. Tamam. Aranızda arabesk gibi söyleyenler var. Na na na. Öyle değil. Sadece böyle. Ne ne ne. Seyirci müzik dediğimde veriyorsunuz. Seyirci müzik. Ya sen türkücü müsün?
Yo.
Hareketlere bak ya. Hadi şimdi duygusal bir şekilde söyle. O kaşlar ne öyle?
Duygusal kaş.
Duygusal kaş.
Tabii.
Hadi.
Arkadaşlarla Mars'ta top oynadık.
Dur şöyle yapalım. Sanki bir televizyon programına katılmış gibi yapalım da sen de böyle işin içine gir.
Tamam.
Evet sayın seyirciler, şu anda yanımda ilginç bir kişilik var. Minik Halil yanımıza geldi ve
Minik mi?
yani işte çocuk gibi anlatıyorum.
He tamam.
Minik Halil yanımıza geldi ve dedi ki amca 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 ben top oynadım dedi.
Yavrum. Tamam. Ve Minik Halil'in bize anlatacakları var. Bakalım topu nerede oynamış?
Arkadaşlar lan! Uzaya çıktık.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ben Elon Musk.
Neyle gittiniz oraya?
Metrobüsle.
Metrobüs uzaya gider mi ya?
Çok uzak çünkü o yüzden.
Ya hayır, başka bir şey söyle.
Ee, başka bir şey mi?
Uzay gemisi falan de.
Uzayın gemisiyle gittik.
Uzay kim?
Uzay benim arkadaşım. Gemisi vardı. Kap, babası kap.
Ya öyle uzay değil, yukarıdaki uzaya gidiyorsun ya.
Ha, yukarıdaki uzaya.
Yukarıdaki uzaya.
Uzaya çıktık gemiyle. Uzay gemisi.
Evet.
Ama denize gitmiyor bu gemi. Anlamadım nasıl bir gemi yani.
Ya konuya gel. Top oynadın.
Konuya geldik sonra hep birlikte.
Evet.
Bir tane top vardı. Tuttum böyle bir koydum. Uzaya gitti. Ondan sonra bana dediler ki atan alır dediler topu. Koşa koşa.
Alkışlıyoruz. Geç bakalım. Şimdi öfke sandalyesi, öfkelisin. Hadi bakalım. Öfkelen.
Sinirli miyim?
Evet.
Bir dakika.
Kız iyice böyle. Ha, falan böyle. Hı. Sert bak. Öyle bir sert bak ki bakışlarını gören titresin. Titriyor mu bakışlarını gören? Sen titreme ya.
He.
Bakışını gören titreyecek.
Titre bakayım.
Kimse titremiyor. Herkes gülüyor sana şu anda.
Evet. Sinirli anlatıyorum değil mi? Uzaya çıktık sonra. Gemi vardı bir tane. Kaptana dedim ki sür uzaya. Ondan sonra kaptan dedi ki uzaya geldik dedi. Bir tane top bulduk. Bir koydum, geminin camı kırıldı sonra.
Ya geminin camı nereden çıktı şimdi?
Gemi böyle uzay gemisi, camı var bir tane önde.
Onu mu kırdın yani?
Evet. Ondan sonra kaptan camı açtı böyle geminin camını. Ne yapıyorsun dedi. Dedim uzayda top oynuyoruz arkadaşlarla. Sonra beni dövdüler.
Alkışlıyoruz Halil'i. Evet. Oyunumuz bu. Şimdi cümlesi hazır olan parmak kaldırsın. Parmak kaldırdıktan sonra böyle neydi falan diye düşünmeyin. Cümleniz hazırsa parmak kaldırın. Yoksa kaldırmayın. Söyle. Kedi köpeği avladı. <laughs> Güzel, güzel.
Kedi köpeği avladı.
Gel bakalım. Kedi köpeğe havladı. Cümlem bu. Burada mutlusun, tamam mı? İsmin neydi?
Nisanur.
Nisanur, hoş geldin. Hadi bakalım sahne senin.
Kedi köpeği avladı.
Biraz daha böyle gülerek, kahkaha atarak.
Kedi, kedi köpeği avladı. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu çizgi filmlerde kötü adam var ya, onları ele geçireceğim. Ha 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 ha. Onun gibi yapmadı mı? Daha böyle mutlu bir şekilde yap. Kötü adam gibi değil, tamam mı? Hadi bakalım.
Kedi köpeği avladı, nasıl avladı?
Gülsene gül.
Gül gül gül.
Kahkaha at.
Kahkaha at. Tamam, bu sefer oldu. Gel bakalım yan tarafa. Şimdi Nisanur, duygusal bir durumdayız. Seyirci müzik.
Güzel, tamam. Evet Nisanur. Şimdi hüzün dolu anlarını bize anlatır mısın? Neye bu kadar duygulandın? Neden bu kadar üzüldün? Anlat bize küçük Nisanur.
Kedi, kedi köpeği avladı.
Uy, sana ne oldu böyle? Bak hüzün deyince bir anda yöre değişti. Valla kedi köpeği avlamış, ben de gördüm öyle, öyle bir şaşırdım, öyle bir şaşırdım ki yani Allah seni inandırsın. Daha normal söyle.
Kedi köpeği, kedi,
Kedi köfteye havladı. Tabii köfte durur mu? Aldı yerden taşı kediye bir attı. Ortalık karıştı sonra. <laughs>
kedi köpeği avladı.
İçim parçalandı yemin ederim. Bu nasıl bir acı ya?
Gel bakalım yan tarafa.
Ulan bu nasıl olur ya?
Sen balık köpeği görmüşsün. <laughs>
Sen balık köpek cinsini gördün.
Evet, şimdi öfkelisin. Sinirlen.
Kedi köpeği avladı.
Ne bağırıyorsun bana şimdi? Ben ne yaptım ya? Kulağımın dibinde bana bağırıyor ya. Alkışlıyoruz Nisanur'u. Bekliyorsun. Evet, başka bir cümle. Söyle. Hayırlısı olsun. Jetonla mı? Deniz anasıyla saklambaç oynadık. Çok güzel. Harika. Gel bakalım. Sivaslı Yiğido. İsim ne?
Mustafa.
Mustafa nerelisin?
Kastamonluyum.
Ha, ben Sivaslı sandım seni bir anda ya.
Oo hemşerim.
He, anladım şimdi.
Kastamonu.
Tamam.
Taş köprü mü?
Yok.
Hü- Hüsamettin Bey'i tanıyor musun?
Tamam.
Hayır.
Nasıl hemşeri hemşerin ya? Tanımıyor musun?
Tanımıyorum.
O zaman o zaman çıkışta tanışın, bir konuşun. Sarımsaktan bahsedin, Taşköprü'den bahsedin, Cide'den bahsedin, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Neydi cümlesi? Deniz anası ba balinayla diyor ya.
Balinayla deniz anasıyla balina ne?
Balina değil, deniz anasıyla saklambaç oynadım, tamam mı? Mutlusun burada. Hadi bakalım, sahne senin.
Deniz anasıyla saklambaç oynadım.
Biraz daha gül böyle, kahkaha at.
Deniz anasıyla saklambaç oynadım.
Biraz daha.
Deniz anasıyla saklambaç oynadım.
Hayırlısı olsun, geç yan tarafa. Seyirci müzik. Tamam.
Oğlum sen kamyon şoförü müsün? Ne biçim bağırıyorsun? Darara dedim.
Evet, yanımızda ta uzaklardan Kastamonu'dan gelmiş minik bir yavrucağımız var. Kendisi bize hediye olarak sarımsak getirmiş. Biz de şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak diye düşünürken birdenbire bize hüzünlü bir şeylerden bahsetti ve mikrofon sende.
Kendisi yol yorgunu olduğu için konuşamıyor. Çünkü otobüsle gelmiş ve yorulmuş. Ama mikrofonu bir daha uzatıyoruz.
Deniz anasıyla top oynadık.
Çok yol yaptığı için biraz böyle başka alemlerde dolaşıyor şu anda. O yüzden onu ne yapıyoruz? Yan sandalyeye alıyoruz. Şimdi öfkelisin. Bak bunu yaparsın ya. Bunu bu olur bence. Hadi öfkelen.
Deniz anasıyla top oynadık.
Biraz daha öfkelen.
Deniz anasıyla top oynadık.
Biraz daha.
Deniz anasıyla top oynadık.
Helal olsun sana. Alkışlıyoruz. Gel bakalım. Öfkede bir sorunu yoktu. Evet. Bir cümle daha. Söyle. Hayırlısı. Kim kazandı? Kaplumbağa mı kazandı? Bu senin için çok üzücü ama.
Kaplumbağadan fikir alacağım.
Fikir alacağız. Ne? Hadi söyle bakalım.
Bakkalda mangal yaktık.
Bakkalda kaplumbağa ile beraber mangal yaptık. İyice cümleyi karıştırayım. Bakkalda kaplumbağa ile birlikte mangal yaptık. Evet. Burada mutlusun. Çok mutlusun.
Man
Mangalda kaplumbağa yaptık değil. Mangal... <laughs> Mangalda mangal yaptık kaplumbağa ile. Kaplumbağa kaplumbağa mı yedi? Ortalık çok karıştı. Hayır öyle değil. Tamam şöyle yap. Kaplumbağa ile beraber mangala gittik, tamam mı?
Kambul'da
Ne? Arkadaşlar lütfen vericinizin ayarlarıyla oynamayın. Başka bir dil gelişiyor şu anda, halledeceğiz. Bir saniye. Kaplumbağa ile birlikte mangala gittim. Kaplumbağa. Kaplumbağa var ya böyle kaplumbağa. Tamam kaplumbağa demeyeyim. Kediyle birlikte mangala gittim. Olur mu?
kedi kedi birlikte
Kediyle birlikte mangala gittim.
mangala gittik.
Evet.
Mangala gittik.
Sen nerelisin?
Harap.
Ha tamam. Bir yan tarafa alalım seni o zaman. Hüzün. Seyirci müzik. Evet. Şimdi hüzünlü bir şekilde söylüyorsun. Kediyle birlikte mangala gittik.
Kedi birlikte man mangala gittik.
Allah başka dert vermesin. Geç bakalım yan tarafa. Şimdi öfkelisin, sinirlisin. Sinirli bir şekilde söylüyorsun. Şöyle yapalım. Sen ağzını oynat böyle yapıyormuşsun gibi. Seni Halilcan seslendirsin. Gel bakalım Halilcan.
Ben onu nasıl seslendireyim?
Dublaj yapacaksın. Eğil şimdi seni görmesin seyirci. Kediyle birlikte mangala gittik diyeceksin. Sen sesi duyar duymaz ağzını oynatıyorsun, tamam mı? Sanki senin sesinmiş gibi. Hadi bakalım. üç, iki, bir oyun.
Kediyle birlikte mangal yaktık.
Konuş biraz daha konuş.
Miyav. Ondan sonra kedi geldi. Dedi ki ne yapıyorsunuz be?
İn dedi mangalın üstünden dedi bana. Sucuk pişirdik. Tavuk, balık.
Yeter yeter. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Evet arkadaşlar, şimdi en fazla alkışı alan bu etabın kazananı olacak. Arkadaşımız birinci olsun diyenler. Kastamonu'nun gururu birinci olsun diyenler. Ve arkadaşımız birinci olsun diyenler. Aynı galiba ama son bir alkış daha. Burası birinci olsun diyenler. Arkadaşımız birinci olsun diyenler. Evet. Kazanan arkadaşımız oluyor. Tebrik ediyoruz hepsini. Yerinize uğurluyoruz. Çok sağ olun.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Don, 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 don. Vallahi düğünlerdeki enişte gibisin ha.